Emeği geçen Tekirdağ Belediyesi, Hayrabolu Belediyesi, Sultanköy Belediyesi, İl Genel Meclisi'ne teşekkür ediyoruz. Sayın Vali Yardımcım, programı arz ediyorum. Açılış, İstiklal Marşı, konuşmalar, halk oyunları, ikram ve duamız, güreş ağasının seçimi ve kapanış. Açılışımızı yaptık. İstiklal Marşımızı okuyalım. İlk önce Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları adına, bu ülkede şehit düşen bütün şehitler adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Kırım Marşı, oturmayalım.
Konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımı Burhan Çınar'ı davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın milletvekillerim, Sayın Valim, Sayın milletvekili adaylarım, Sayın Belediye Başkanım, Tekirdağ Belediye Başkanım, Sayın Hayrabolu Belediye Başkanım, Sultanköy Belediye Başkanım, saygıdeğer misafirler, saygıdeğer Emiryakuplular, hepiniz hoş geldiniz. Şenliklerimize şerefler verdiniz.
Konuşmasını yapmak üzere Sultanköy Belediye Başkanımızı Ersin Çolpan'ı arz ediyorum.
Sayın vekillerim, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, değerli Emir Yakuplular. Hepiniz hoş geldiniz. Emiryakup on dokuz Tepreşi'ne. İnşallah neşelendiririz, tarihimizi yaşarız ve o acıların bir daha gelmemesi için dualar da ederiz. Ben köküm Kırım Türk'ü, burada bulunmam sebeplerinden de biri o. Ailem Kırım'daki o zulümden gelip Türkiye'ye yerleşen bir Kırım Türk'ü çocuğuyum. Bugün burada bulunmamızın sebeplerinden biri de halkımıza o günkü zulümlerin ne olduğunu, halkımızın oralarda neler yaşadığını ve biraz da hala orada yaşayan Kırım Türklerinin, biz burada çok özgürce yaşıyoruz ama onlar maalesef bizim gibi değiller arkadaşlar. Onun için onlara işte her yönüyle işte derneklerimiz vasıtasıyla, iş adamlarımız vasıtasıyla, gönüllü vakıflar vasıtasıyla orada yıllar yıllardan beri bizim e, dedelerimiz, ninelerimiz hala sünnetlerini çok rahat yapamıyorlar. Hala ekonomik açıdan yetersiz oldukları için evlenme düğünleri devam yapıyor. Ama bunların içinden bizim arkadaşlarımız bunlara yardımcı olarak oradaki soydaşlarımızın daha rahat ve daha kendinden güvenle yaşaması için yardım etmektedir. Bu nedenle ben dernek başkanını ve köy muhtarını tebrik ediyor. Bu güzel anıları bize yaşattığı için hepsine teşekkür ederim. İyi günler, iyi eğlenceler diliyorum.
Sultanköy Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum konuşmadan dolayı. İkinci konuşmacımız Hayrabolu Belediye Başkanımız Hasan İrtem. Buyurun başkanım.
Sayın vekillerim, sayın valim, belediye başkanı arkadaşlarım, İl Genel Meclisi üyeleri, belediye meclisi üyeleri, değerli katılımcılar, sayın basın. Bugün burada on dokuzuncusunu kutlayacak olarak burada toplanmış bulunuyoruz. Kırım Türklerinin çektikleri zulmü, çektikleri sıkıntıları tarihten bu yana biliyoruz. Hayrabolu'da da Kırım Giraylarının mezarlığı var. Hayrabolu Belediyesi olarak biz bu mezarlığın bakımlarını yapıyoruz. Tepreş etkinliklerini baharın ve yazın müjdecisi olarak olması, bütün Tatar halkının Tekirdağlısı, Trakyalısı, Trakya dışından gelerek bu etkinliklerini kutlamalarını önemsiyorum. Bu bir tutku. İyi ki yapıyorlar. Bu sebeple bu programı tertip eden Emir Yakuplar Dernek yetkililerini, köyün muhtar ihtiyar heyetlerini ben de tebrik ediyorum. Bu vesileyle buradaki programın bereket ile de yılın bereketi ile de alakalı olduğu için bol bereketli bir yıl olmasını da diliyorum. Bu sebeple tertip edenlere tekrar tekrar teşekkürler ediyorum.
Hayrabolu Belediye Başkanıma konuşmadan dolayı teşekkür ediyorum. Tekirdağ Belediye Başkanım Adem Dalgıç. Buyurun başkanım.
Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Kaymakamım, çok değerli ilimizin protokolü, değerli misafirler, saygıdeğer Emiryakuplular ve Tekirdağlılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. on dokuzuncu Tepreş Şenliklerinin benim de katıldığım dördüncüsünde beraberiz. Biraz evvel konuşmacılar Kırım Türklerinin çektiği acılardan bahsetti. Gerçekten Türk halkları önümüzdeki döneme barış, mutluluk ve refah içinde giriyorsa bunu Ulu Önderimiz Yüce Atatürk'e borçlu. Çünkü Balkan Türkleri de aynı acıları çekti. Kafkas Türkleri de aynı acıları çekti. Ama Ulu Önderimiz çizmiş olduğu misak-ı milli sınırları içerisinde Türk halkının barış ve güven içerisinde yaşamasını sağladı. İşte bizler de burada bir küçük köy olmasına rağmen on dokuzuncusunu gerçekleştirmeyi başaran Emiryakup Köyü'nde olduğu gibi kültürel etkinliklerimizi devam etmeyi başarıyoruz. İşte bunu Atatürk'ümüze borçluyuz. Gerçekten önümüzdeki dönemde bu birliğimizin devam edeceğinden de hiç kuşkumuz yok. Çünkü bugünlerde bu birliğe her zamandan daha fazla ihtiyacımız var. Tekirdağ Belediyesi olarak biz şu anda Emiryakup Köyü'nde yaptığımız hizmetlerin yanında Velimeşe'de yapılmakta olan güreşlerde veya herhangi bir yerde, Trakya'nın hatta herhangi bir yerindeki bütün etkinliklerde varlığımızı gösteriyoruz. Bu nedenledir ki yakında Tekirdağ Belediyesi de Büyükşehir Belediyesi olma ünvanını yakalayacak. Ve bu hizmetlerimiz artarak, katlanarak devam edecek. Biz özellikle kültür ve sosyal çalışmalarında varlığımızı hissettirmek istiyoruz. Tekirdağ Belediyesi olarak herkesin bildiği gibi konservatuarımızı kurduk, kültürel etkinliklerimize desteklerimizi veriyoruz, sosyal çalışmaların içinde de yer alıyoruz. Bu bundan sonraki dönemde dediğim gibi Büyükşehir Belediyesi olması hasebiyle daha da artacaktır diye düşünüyorum. on dokuzuncu düzenleniyor. İnşallah daha çok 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 birlikte beraber bu etkinlikleri düzenleriz. Kültürümüzün devamını sağlarız ve birlik, beraberlik ruhu içinde hareket etmeyi başarırız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmasını yapmak üzere Hayrabolu Kaymakamım Ali Fuat Türker. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Sayın Meclis İçişleri Komisyonu Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Vali Yardımcım, ilimizin değerli protokolü, kıymetli basın mensupları, sevgili Emir Yakuplular, hepinizi on dokuzuncu Emiryakup